Öyle bu yok, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa.
Burası ayak.
Gel gel. Gel gel.
Sola geliyor değil mi abi? Ayak burası değil mi? Hayır. Doğru abi. Bu şekilde.
Doğru, bu şekilde.
Olsun, sağ olasın. Evet, Talip kardeşimizi kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Camiamızın başı sağ olsun. Talip kardeşimiz her zaman futbolun içinde olan bir kardeşimizdi. Devrek Belediyespor'a çok katkıları olmuştur. Her zaman futbolun içinde olan bir kardeşimizdi. Onun futbola olan tutkusu, sevgisi, Devrek Belediyespor sevdası her zaman hafızalarımızda yaşayacaktır. Ailesine, yakınlarına, tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imamı. Allahu Ekber.
Kardeşimize dünyaya ait her türlü arkadaşlık, akrabalık, kardeşlik, komşuluk, din kardeşliği, yarenlik, her türlü haklarınızı ahirete müteallik helal ediniz. Helal olsun. Bir dahi helal eder misiniz? Helal olsun. Bir dahi helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Mevla.
Mutfak yanmış galiba değil mi abi?